Arkadaşlar, bugün ben size çok özel bir bilgiler ve önemli bir bilgiler vermek istiyorum. Kraniosakral ritmini ne demek? Belki bir yerde duymuş olabilirsiniz. Kafatasının ve kuyruk sokumunun da arasında dolaşan şöyle omurilik içinde dalgadır. Tıpkı nefes gibi ama biraz daha derin ve biraz daha nazik. Bütün osteopat teknikler amacı aslında bu kraniosakral ritmini düzeltmek. Çünkü düzelttikçe vücudu rahatlar, yüz yumuşar ve en önemlisi sinir sistemini sakinleştirir. Bu çok önemli, değil mi? Ve benim bir program başlıyor. Sayfada detaylı bilgiler paylaştım. Bakabilirsiniz. bir yirmi altı Aralık arasında kafatası kemikler ve yüz kemikler modellenmesini. Katılmak isteyenler ve bu tarz çalışma yapmak isteyenler, denemek isteyenler, faydalanmak isteyenler bekliyorum. Hem kalça kuyruk sokumunu sakrum üzerinde hem kafatası ve yüz kemikler üzerinde özel ve çok önemli çalışma size bekliyor. Görüşürüz.